Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Rejoin'dan arabadayız şu an ve size şimdiden hayırlı bayramlar demek istiyoruz. Büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden öpüyoruz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar, ay yani Ramazan ayı geldi geçti, hemen geçti yani, ömür de aynen böyle. Hani ne demiştik başta, zoru başarmak önemli. Hani bu oruç misal kilo, bayağı bir kilo verenler var mesela. Hani çok kilo kaybettim abi falan filan diyorlar. Intermittent fasting yaptık biz. Hani yağ oranımızı düşürdük. Growth hormonunu yükselttik ve daha fazla e, yağ oranımızı düşürdüğümüz için kas kütlemizi de biraz yük, e, yükselttik yani diyelim. Ama korkmanıza gerek yok Reco, hani mesela biliyorsun. Hani Ramazan'da nasıl bir e, e, bir efekt vardı? Hani diyelim bir şey başladı mı geri?
Aynı aynı e, yo-yo efekt denen gibi bir şey var arkadaşlar. Hani misal veriyorum size, yanlış diyetler yapıyorsunuz, böyle birden kilo veriyorsunuz, ondan sonra iki katını tekrardan alıyorsunuz. Aynı bu vücutta da böyle arkadaşlar. Yani vücudunuz Ramazan'dan sonra gerçekten ağır bir antrenman yaparsanız beslenmenize yine dikkat edeceksiniz ve o vücut için bir şok e, şok olacak. Yani o kasları hemen e, geriden yani hemen hızlı bir şekilde gelecek. Yani sakın korkunuz olmasın. Ben de bildiğiniz gibi yüz kiloydum, şu an seksen üç kiloyum. Yani ben de bayağı bir kilo verdim. Yani kalori bayağı bir düşürdüm.
Evet arkadaşlar, on yedi kilo verdi yani Recep bayağı bir gerçekten güzel bir diyet yaptı. on yedi kilo verdi. Ve
Evet, yani e, ben bunu bir de bilinçli yaptım arkadaşlar. Çünkü çok yağ bağlanmıştı. Zaten e, çok yağ bağlanmış bir vücut daha hızlı kilo verir yani bu. O yüzden hızlı oluyor. Yani o son yağlar çok zor. Yani bu ayrı bir konu. Oraya şimdi girmek istemiyoruz. Ve size e, Ramazan'dan sonra ben bir kitap okuyorum arkadaşlar. Turbo Metabolizma, yani bir Alman bir kitabı bu. Onu size sunacağım. Yani bu kitapta şimdiden biraz size anlatayım bir şeyler. Yani bu turbo metabolizma, yani vücuttaki o turbo metabolizmayı açınca sizin vücut aynı bir araba gibidir düşünün. Misal veriyorum size, sizin vücudunuzda yüz beygir var. Ama met- turbo metabolizmanızı çalışırsa, çalıştırırsanız iki yüz beş yüz kalori daha fazla yakarsınız. Yani bazal metabolizmanız e, çıkmış oluyor. iki bin ise iki bin beş yüze çıkartabilirsiniz yani bu turbo metabolizmayla.
evet. Evet arkadaşlar, sizleri neler bekliyor? Sizleri makro hesaplaması bekliyor. Evde antrenman bekliyor. Kas kütlemi nasıl daha fazla e, e, geliştiririm, arttırırım yani. Böyle konular bekliyor. Artık dediğimiz gibi artık bu hani basic videolardı. İlk başlardaki böyle ilk yeni başlayanlar için basic'ti. Şimdi daha fazla detaylına giriyoruz. Bir de burada bir şey daha söylemek istiyorum. Hani arkadaşlar böyle düşünmeniz lazım. Biz sizin anladığınız dilden konuşmaya çalışıyoruz. Ben size Yani ben size böyle konuları çok detaylına girsem, gireceğiz de inşallah, ama anlayacağınız dilden konuşmaya çalışıyoruz. Yani ben size Latince lafları kullansam veya e, hepsini İngilizce kullansam bu lafların bir şey anlamazsınız. Bu yüzden her şeyin, yani her topluma bakıyoruz biz. Toplumun anlayacağı dilde, toplumun yapabileceği e, şekilde videolara hazırlıyoruz.
Arkadaşlar dediğim gibi sizi daha fazla projeler bekliyor inşallah Allah'ın izniyle. Ve burada zaten hani e, nasıl diyorlar hani Ramazan geldi geçti. Herkesin bir zor aydı yani, kolay değil arkadaşlar. Hiçbir şey kolay değil. Hani önemli olan zoru başarmak her zaman dediğimiz gibi. Ve biz de şimdi Allah'a şükür işte Ramazan'ı dört dörtlük atlattık ve Kadir geceniz de bu arada mübarek olsun herkesin. Ee, evet arkadaşlar, Reco daha bir şey demek istiyor musun? Bir konu aklına daha geliyor mu?
Vallahi Vallahi Ramazan'da ilk defa böyle bir ağır bir cheat day yaptım. Şu an doluyum. Pirzola yedim, sucuk yedim.
<laughs>
Vallahi tatlı da yedim arkadaşlar. Yani bu olması lazımdı. Yani Ramazan'ın gerçekten sadece Vücut yani şu an öyle bir seviniyor ki vücudum arkadaşlar.
Vücudunu şokladı.
Yani gerçekten tatlı e, tatlı yediğimde arkadaşlar yani vücudumda resmen hissettim yani ya eksikti yani bu tatlı gerçekten eksikti. Ama bir kere mi yaptım, yarın tekrar yine beslenme full gaz e, devam gidiyor. Düzenli beslenme. Evet yani kısa tutmak istiyoruz.
Evet.
Sadece söylemek istedik işte ne projelerimiz, ne düşüncelerimiz. Bir de Ramazan'dan sonra size antrenman programları hazırlayacağız arkadaşlar. Yani güzel bir antrenman programları.
Evet, daha fazla fazla antrenman programları, hani hatta pro antrenman programları hazırlayacağız. Artık bunu ileriye fitness yapanlar hani artık sanmasınlar ki böyle yeni başlayanlar için, tabii yeni başlayanlar için de yapacağız ama artık gerçekten yani dediğimiz gibi artık detayına giriyoruz arkadaşlar. Artık ağır antrenmanlar gelecek, iyi beslenme programları gelecek inşallah ve evde nasıl iyi bir vücut geliştirin veya street workout dışarıda, bunların hepsi gelecek arkadaşlar dediğimiz gibi. Ve e, yani Ramazan'da hani bayramda kendinizi biraz şey yapın, e, nasıl diyeyim böyle kendinizi e, hani yiyin bir şeyler, ödel, ödüllendirin yani kendinizi. Bayram günü yiyebilirsiniz arkadaşlar. Yiyin çünkü sizi daha zor zor günler bekliyor bu spor konusunda. Yani korkmanıza gerek yok. Evet.
Evet, Ramazan'dan sonra hakkını vereceğiz arkadaşlar. Yani yüzde yüz hakkını vereceğiz bu sporun. Ve o yüzden bayramınıza davetlisiniz. Gidin normal yemeğinizi yiyin, kırmayın ailenizi falan, davet, misafirlik, hepsini, hepsini yapın ve bayram bittikten sonra arkadaşlar full gaz hepimiz devam edeceğiz.
İnşallah. Evet arkadaşlar, her zaman dediğimiz gibi isteyen bizi direktmen YouTube'dan takip edebilir. Videolarımızı kaçırmamak için. Bir de burada bir şey söylemek istiyorum. Bazı kişiler abone etmeyi bilmiyor arkadaşlar. Bakın, abone ederseniz, abone olduğunuzda siz bizim videolarımızı kaçırmıyorsunuz. Çünkü video e, e-mail alıyorsunuz. Birincisi bu ve telefonunuzda, cep telefonunuzda yani yukarıdan bir e, şey geliyor, gösterge geliyor. Diyor ki işte Shredded Brothers YouTube e, video yükledi, yeni video yükledi. Yani bunu abo- abone olmak ücretsiz. Bazıları hatta soruyor abi işte paralı mı falan filan böyle şeyler. Yani parasız arkadaşlar, korkmanıza gerek yok. Sadece nasıl Instagram'da takip ediyorsanız öyle takip ediyorsunuz. Bunu da yani böyle bir video da hazırlayabilirim nasıl abone olunuyor diye. Yani bazıları hatta soruyorlar. Playlistlerimiz var. Hani bu tarifler gelecek. Daha fazla tarifler bekliyor bir de sizi. Bu arada onu da söyleyeyim. Yani daha çok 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 fazla içerikli konular gelecek arkadaşlar. Ve bu Ramazan vlogumuzun sonu zaten artık hani e, Yani Ramazan'da hatta bazı videolarda vlog yazmadım. Mesela Ramazan vlog bir, iki, üç yazmadım. üç yazdıysam dört, beş, dört, beş gelmedi. Onun yerine iki tane başka video geldi Ramazan içinde. Onlar da dört, beş yerine sayarsınız. Yani Ramazan vlog dört, beş, altı, yedi değil. Yani aşağı yukarı böyle on, on, on bir, on iki video yaptık işte Ramazan'da. Ve hani e, beslem şey diyecektim bir de kalori hesaplamasına arkadaşlar bakın kalori hesaplama videosu yaptık, kaliteli kalori hesaplama videosu yaptık. Orada sizin toplam kalorinizin yani bazal metabolizma, physical activity level yani fizi, fizikel fiziksel aktivite, sonra besinlerin termik etkisini bile hesapladık yani. Ve arkadaşlar bunu iyi hesaplayın ve buna göre makro hesaplamaları da gelecek. Bunun mak- profesyonel makro hesaplamaları da gelecek dediğimiz gibi arkadaşlar. Yani sizi daha çok çok şeyler bekliyor. İstediklerinizi bakın arkadaşlar, sorularınız varsa yorumlara atın veya hatta yorumlara Ramazan nasıl geçti sizde onu da atın. Hani biz biz de bilmek istiyoruz. Hani
Kilo mu aldınız, kilo mu verdiniz, ee, şeyleriniz, e, Ziel ne demektir Resul?
hedeflerini.
Hedefleriniz ne? Hedeflerinizi yazın arkadaşlar. Yani iki bin on altı hedeflerinizi yazın. Bizim de hedeflerimiz var. iki bin on altı FIBO'yu dağıtacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu sefer bu sefer gerçekten FIBO'da olacağız ve sizi daha daha fazla içerikler bekliyor. Dediğimiz gibi, her zaman dediğimiz gibi tekrarlıyorum. Abone, abone olmayan YouTube'dan abone olabilir veya
Facebook, Instagram canlı yayınlar için Periscope'tan arkadaşlar.
evet, Periscope'da canlı yayınlar yapıyoruz ara sıra böyle off topic e, gibi. Evet arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Shredded Brothers.